Arkadaşlar selamlar, merhaba herkese. Size bugün bu görmüş olduğunuz su yeşili titanyum paket Tourneo Courier aracımızın fiyatını paylaşacağım. Neden bu araç özelinde bir video çekiyorum? Çünkü bazı araçlar önceden ve eski stokta olduğu için ekstra indirimler yapılabiliyor. Çok daha iyi fiyatlara gelebiliyor. Bu aracım da böyle bir araç. Beni takip edenlere özel güzel bir hatta fiyat da paylaşacağım sizlere. Bu görmüş olduğunuz aracın normalde satış fiyatı peşin alımda şöyle göstereyim 1300, kredi alımda da 1343 lira. Su yeşili titanyum paket dizel manuel bu araç özelinde Ekim'in 7'sine kadar eğer bu aracı peşin alım yapmak istiyorsanız şöyle içinde göstereyim. 1.142.000 TL kadar hayırlı olsun diye biliyorum. Şöyle arkasını da göstereyim. Arka camlar açılabiliyor. Ön tarafta hayalet ekran, dokunmatik ekran, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, anahtarsız çalıştırma gibi birçok özelliğe, yağmur far sensörü gibi birçok özelliğe sahip. Şimdi gelelim bu aracı peşin değil kredili almak istediniz. Tabii peşin aldınız 142 dedik. Eğer kredili alırsanız aracın fiyatı 1180 olur. 1180 üzerinden de sizler 350.000 TL kredi kullanabiliyorsunuz bu araç özelinde. 350.000 TL'yi 12 ya da 24 ay şeklinde ödeyebilirsiniz. 350.000 TL'yi 12 ayda 2.29 oran ile aylık ödemesi 34.000 TL'ye gelir. Eğer 350.000 TL'yi 24 ayda ödemek isterseniz 3.14 oranım ile aylık ödemeniz 21.500 TL'ye gelir. Kredi işlemlerinin hepsini biz buradan sizler için halledebiliyoruz. Yani sadece bu araca 830.000 TL peşinat verip geri kalanı kredi olacak şekilde sahip olabilirsiniz. Abone olup takip edip beğenirseniz şimdiden çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu araç özelinde görüşelim.